Bu savaş hakkında kimin tarafındasın? Tabii ki de Gazze'nin, şey Filistin'in tarafındayım. Yıllardır işgal altındalar. Ama Hamas'ı da desteklemiyorum. Yoldan geçen rastgele adamı öldüren şerefsizler ordusu. Ama şu var ki işte işler bu kadar bu raddeye gelince aşırılık da peydah olur. Mesela Uygur Türklerini biliyorsunuz, Çin'de çok zulme uğruyorlar, toplama kampında yaşıyorlar falan, endoktrine ediliyorlar. Ve Çin bahane olarak bunlar aşırı İslamcı diyor. E var, Uygurlar arasında aşırı İslamcı var. Çünkü o kadar zulüm aşırılığı da doğurur. Ona sebebiyet verir. Filistin'deki durum da bu. Ama Filistin'in halkının yüzde kaçı Hamas'ı destekliyor onu bilmiyorum. Filistin'in ordusu yok mu? Ben hiç Filistin ordusu diye bir laf duymadım. Yasak mı ya da orduya sahip olmaları? Öyle bir anlaşma imzalamış olabilirler. Düzenli orduları yok. Şimdi hal böyleyken abi ben anamı babamı kaybetsem düşman kurşunuyla, Allah korusun adaletsizliğe hiçbir şartta saptırmasın ama Hamas gibi bir şeyi bile destekleyebilirsin o ruh haliyle. Bak yaparım demiyorum, beni s**tir et. Yani o aşırılık nasıl doğuyor? Böyle doğuyor işte. Yıllarca sen zulüm altında ezil, sonra aşırı gruplar çıkar ve destek de bulur. Empati yapınca hak veriyorsun ki zaten evet. Yine de her halükarda ben olsam Hamas'ı desteklemem. Ama yaptıkları ortada Hamas. Bekara karı boşamak kolay. Ben Filistin'de doğup büyümedim. Benim kız kardeşime İsrailli askerler tecavüz etmedi. Babamı durduk yere kurşuna dizmediler. Böyle şeyler başıma gelseydi Hamas'a doğru kayabilirdim. Kim diyebilir ki ben hayatta Hamas'a kaymazdım öyle bir durumda diye. Ben savaş suçu işlenmeyen bir savaşa şahit olmadım. Savaş moruk. Can alıyorsun zaten. Can almaya başladın mı herhalde gerisi geliyor. Bazı şeyler öyledir ya, başlamak zordur, başladın mı gerisi gelir. Herhalde hani bir askeri öldüren adam ondan sonra herkesi öldürebilir hale geliyor. O kilit açılıyordur belki de. Ama ne olursa olsun ben bir Türk'ün İsrail'i desteklemesine akıl sır erdiremiyorum. Batı'da da destek var. Kaç yüzde altmış oranında falan da Amerika'da galiba ama abi onların medyadan işittikleri propagandayı biliyoruz zaten yani. Normal beyinlerinin yıkanması, onun gündemin etkisinde kalmaları. Bir Türk nasıl İsrailci olur? Kaşınıyor adam. Durduk yerde nasıl günah işlerim, nasıl vebal alırım? Dur İsrail'i desteklerim. Gittik diyelim Filistin'e. Tamam, buradan yüz kişi toplandık. Çok temiz duygularla inancımız gereği Filistin halkının yanında olarak gittik.
Tepemize bir bomba <laughs> düştü, öldük. Neye yaradı oraya gitmemiz? Bu da var. Zulme uğrayan sadece Filistin değil. Ben Araplar için kılımı kıpırdatmam. Ya arkadaşlar, benim Araplar hakkındaki düşüncelerimi biliyorsunuz değil mi? Sadece mülteciler hakkında da değil. Genel olarak Arap milleti hakkında ne kadar olumsuz görüşlerim olduğunu, aşağı bir kültüre sahip olduğunu her fırsatta söylediğimi biliyorsunuz. Ama orada ezilen adamları Arap olarak görmeyeceksin. Ya da Müslümanları sevmiyorsan Müslüman olarak görmeyeceksin. İnsan olarak göreceksin amına koyayım. Hamas da yapmıyor mu? E yapıyor. Ev basıyor, sivil öldürüyor. Arabasından indiriyor, sivil öldürüyor. Yapıyor. Sorun şu ki Hamas'ın bir x kötülük yapmaya gücü yetiyorsa İsrail kırk x kötülük yapmaya kadir. Hamaslı, kafayı bozmuş bir Hamaslı arabasının içindeki adamı tarıyor ve öldürüyor. Öbürü hastane bombalayacak kadar kötülük yapmaya kadir. Bu yüzden İsrail'in yaptıkları daha çok göze batıyor ama özünde ikisi de zalim. Hamas da İsrail de zalim. Filistin ve Hamas arasında ben bir ayrım yapıyorum, Filistin halkı ve Hamas arasında, ama şeyi merak ediyorum. Filistin halkının acaba yüzde kaçı destekliyor Hamas'ı? Şu an destek artmıştır. Şu an yapılacak bir anket objektif olmaz. Ama ortalama böyle barışın sürdüğü bir anda Filistin halkının yüzde kaçı destekliyordur Hamas'ı? Şu an anket yapılsa çok yüksek çıkar oran. Az evvel bahsettiğim motivasyonel sebeplerden ötürü. Yüzde doksanının Hamas'ı desteklediğini zannetmiyorum Muratçım. O kadar değildir. O kadar değildir. Barış zamanında destekleyen vardır. İşte onun oranını merak ediyorum. Yarısından çoğu da destekliyor olabilir. Yani şey kafasına erişmiş olabilirler. Onlar benim çocuğumu vurdular. Annemi vurdular. Biz de onların sivillerini vurma hakkına sahibiz o zaman diye bir psikolojiye girebilirler. Bu doğrudur demiyorum ama var olan tablo bu olabilir. Onlarca sene bir devletin zulmü altında yaşayıp da her şeyi kuralına göre oynamak zordur herhalde.